Tek taş yüzük ister misin?
Hayır.
Kaç taş?
Beş taş.
Beş taş mı? Hemen.
Evet, ne var?
Gel. Getir parmağını. Getir parmağını. Bak şimdi bunu sana bir beş taş yapacağız. Ama has ama hassas olması lazım.
Güzel olsun ama.
Hassas olmazsa olmaz. Bak şimdi. Çok ince bir ayar var bunun, tamam mı? Bu bir. Şöyle şuraya getir de görsünler. He, bir.
Ben hiç gözükmüyorum ki.
Aslında senin zaten görmemen lazım. Sana sürpriz olması lazım. Bu ikinci taş.
Hmm, çok güzel bir sürpriz.
Tamam mı? Bu bu lan üçüncü taş. Bu dördüncü taş.
Oo, yapabildim.
Bu beşinci taş.
Bu sefer.
Daha dur, altı yediye kadar gider bu. Bu altıncı taş.
Güzel durmuyor ama o kadar da.
Niye yedi sekiz tane taşlı olsun işte, daha görünüşlü olur.
Ben görünüşü sevmem.
Gidin başka yerde avlayın.
Bu da tatlı köpekleri. Bu kadar mükemmel bir yüzük hayatımda görmedim ya.